Dedi ki Kadir abi dedi annen öldü dedi. Neyse evin önüne geldim baktım babam direğin dibinde oturuyor ağlıyor. Oğlum annen öldü diyor bana da bende yine bir şey yok. Kapıdan içeri girdim beni dışarı çıkartmaya çalıştılar. Dediler ki annesi dediler hoca kadına. Kadın beni içeri aldı hoca geldi annenin son kere öp dedi. Öptüm dışarıya çıktım gerisine oturdum orada küldürerek bayılmış. Annemin öldüğünü nerede anladım biliyor musun? Teyzem beni aldı babamdan aldı İstanbul'a teyzemlerin yanına gitti çalışmaya gidiyorum. Teyzemle de kalıyorum artık. Sofra yaptık planım. Patates kızartmasıyla nohut yemeğini aşırı çok seviyorum. En çok da patates kızartmasını. Sabah kahvaltısında patates kızartması vardı. Gülhan'ın işte teyzem onun tabağına, onun tabağına. herkesin tabağına patates kızartmasını koydu. Benim tabaktaki patates kızartması gitti. Diyemedim ki teyze bana oradan bir tabaktan patates kızartması koy. Durdum, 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 durdum. En son patladım. Odaya gittim, ağladım. O zaman annemin öldüğünü anladım. Dedim demek ki benim annem ölmüş.